Lan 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 lan.
Kontraks kardeşim ne oldu?
Şöyle bir şey yok. Ayağım takıldı. Gel öpeyim seni. Şuraya gel, şuraya gel.
Salak ne yapıyor?
Şuraya gel, öpeceğim seni, şuraya gel. Sol tarafa gel, sol tarafa.
Hadi hadi taş kağıt makas.
Attı. Burası değil. Yaparsın ya. Yaparsın. Alsana lan.
Anam yapıyordum. Ecem'e baksana bir profil fotoğrafına.
Bak.
1917 doğumlu. 17 kaç yaşında oluyor ya?
Oğlum 100 yaşında lan.
Onun babaannemle yaşıt.